Herkese merhabalar. E, bugünkü konumuz e, karantina uygulaması olan yerler açısından İş Kanunu'nda işçi ve işvereni kapsayan bir hak var mıdır? Yani koronavirüsü kapsamında bir yerde karantina uygulaması yapılırsa işçi ve işverenin bu yönde bir hakkı var mıdır? E, sorusunun cevabını arayacağız. Ee, öncelikle belirtilmelidir ki İş Kanunu yirmi dört Taksim üçte zorlayıcı neden, İş Kanunu yirmi beş Taksim üçte de işveren açısından zorlayıcı neden adı altında e, düzenleme yer almaktadır. Buna göre mesela işçinin çalıştığı iş yerinde bir haftadan uzun süreli çalışmayı engelleyecek bir durumun oluşması halinde bu durum işçi açısından e, hak nedenle fesih sebebidir. Aynı şekilde e, işçinin işini işe gelmesini engelleyecek bir durum oluşması halinde de bu sürenin bir haftayı aşması halinde bu da işveren açısından haklı nedenle bir fesih sebebidir. Bunlar zorlayıcı nedenle fesih başlığı adı altında yer almaktadır. Peki koronavirüsü salgını bir zorlayıcı neden midir? Evet, bu bir zorlayıcı nedendir. Yargıtay birçok kararında salgın hastalık durumunun zorlayıcı neden olduğunu açıkça e, söylemiştir. Açıkça bu kararda yer vermiştir. Buna bağlı olarak koronavirüs salgını bir zorlayıcı nedendir. Salgın hastalık bir zorlayıcı nedendir diyebiliriz. Burada sorulan soru şu: peki bu şekilde fesih yapılması halinde işçi kıdem tazminatına hak kazanır mı? İşçi bundan ötürü sözleşmesini kendisi de feshetse kıdem tazminatına hak kazanır. İşveren de feshetse işçi yine kıdem tazminatına hak kazanır. Bu nedenle uygulamada karışıklık oluyor. Özellikle bu konuya değinmek istedim. Peki ücretlendirme hususu nasıldır? Bu çalışılmayan bir haftalık sürede işçi yarım ücrete hak kazanır. Yani işveren burada bir hafta için yarım ücret verir. Askıya alınmıştır sözleşme. İşçi yarım ücrete hak kazanır. Bir haftadan sonra işçi isterse sözleşmesini feshedebilir, isterse de askı süresi devam edebilir. Aynı şey işveren için de geçerlidir. Ancak askı süresinin devam etmesi halinde bir haftadan sonra işçinin ücret almaya hak kazanması mümkün değildir. İş Kanunu kırkıncı maddede de bu durum düzenlenmiştir. Yani yarım ücret ilk hafta verilir. Devamında iş ilişkisi feshedilmezse askıya askı hali devam eder ve buna bağlı olarak da herhangi bir ücretlendirme söz konusu değildir. Bunu karıştırmamak gerekiyor özellikle. Bu konuya ilişkin de sorularınız olursa iletişim adreslerimizden bize ulaşabilirsiniz. Sağlıklı günler diliyoruz.